Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü. Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü. Simten gonca fem bir
Kızım Nurhayat'ın Rıza ile evlenemediği düğünler bile bu kadar seviyeli değildi. Sen niye hala streslisin ya?
Bugün şu Mazi Tülay bir laf etti, ona kafam açılıyor.
Ne dedi?
Ama onu boş geç.
Geldim. Amatör kısa film mi bu şimdi? Tekst var mı?
Hoş geldin kardeşim. Ya film değil de bu daha çok böyle bari değil tiyatro.
Nursel mi gelecek buraya? Yok.
Oh. Yes abi, her şey kontrol altında. Seni çok sevdiğim bu gazinoya her zamanki gibi uğramış, müdavim Çağatay Koç'ta oynuyor.
Anlıyorum. Sahnedeki bu kadın kim?
Bir cefa pek küçük, pek güzel.
Mıntıkaya intikal ettim, tamam.
Tatlım neredesin? Araba nerede?
<laughs> Nasılsınız efendim?
İyiyim güzelim. Ay viskim bitti.
Ha, yenisini mi alsak?
Hayır ya, zaten 5 dakika geciktin. Araba nerede?
Araba hala ödünç verdiğim arkadaşta. <laughs> Getirecekti, ulaşamıyorum. Taksi?
Hayır be, taksi kokar.
Ay yürüyelim be. Köşe kırlenti gibi bütün gün oturuyoruz kız. <laughs>
Sen arkadaşını bir daha mı arasan? Annem arabayı görsün.
El yaman, pek yaman, her zaman ol güzel. Çok sağ olun.
Bir iki dakikaya buradalar hayırlısıyla.
Televizyona katılacak gibiyim.
Serin, zabıtalar baskına geliyormuş.
Ne?
Niye? Seyyar satıcı mı var?
Kız nereden biliyorsun?
Duyum almışlar, ahlak zabıtası yoldaymış.
Niye buraya geliyorlar ki? Burası ahlaksız bir yer değil ki.
Miniye mi? Ananı ara gelmezsen.
Ne diyeyim kızım bu saatten sonra?
La bir şey uydur diye götürecekler kadını.
Ne diyorsun kızım ya?
Ya enişte bir ara Allah sen.
Keyfim yok ne olur anla beni. Korkma sakinim, duruma hakimim gördüğün gibi.
Hah. Geldik, yavaşla. Bak şuradaki apartman.
Alo abi, biz 5-10 dakikaya geliyoruz. Ne oldu? Aa, gazon su borusu patlamış.
Hayda, iptal miyiz?
Yo, ben bir daha Yıldırım'ı uyutamam.
Anne her yeri bileğe kadar su basmış.
İyi denize masa koymuş rakı içiyoruz gibi olur.
<laughs> Buyurun efendim, buyurun efendim.
Çok mersi, çok
Evet.
Bak canım şimdi sen anahtarı al.
Evet.
Benim ev 3. kat, gir içeri otur, oldu mu?
Nasıl? Ya tek başıma oturacaksam evde oturdum kızım ya. <laughs>
Şimdi senin arabayı ben hemen otoparka koyup geliyorum.
Ben park edeyim.
Yok olur mu? Şimdi bizim bekçi duruyor otoparkta, seni görmesin bu saatte laf olur değil mi?
Ha, okey. Yalnız arabaya dikkat et, olur mu?
Hemen şurası ya. Etmez miyim kız gibi araba?
<laughs> Okey. Okey.
3. kat bak kapıyı şu büyük olan anahtar açıyor, tamam mı?
Tamam. Tamam. Ha, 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 ha. Bu arabada her kapıyı açıyor.
Yalan mı atıyor bunlar kız? Gidelim, yoksa vallahi olay çıkarıyorum.
Abi biz illa geliyoruz. Annem kırmızı alarmda.
Oğlum ay su gelmesinler.
Ya Nurhayat gelmeyin diyorum, su hızla yükseliyor. Zerrin şu an şnorkel takıyor. Verme verme annem verme verme annem ver. <laughs> Anneciğim nasılsın? Sağ ol anneciğim. Vallahi su hızla yükseliyor. Niye mi? Vallahi gelgit yüzünden olabilir. Ya boru patladı dedim ya. Ortalık felaket.
Ben bir patlarım, asıl felaket o olur. Çocuk mu kandırıyorsunuz siz be? Ne oluyor orada? Ne gizliyorsunuz? Hiç anlatma. Sen de otur. Otursun. Biz geliyoruz.
Hadi buyurun gidelim.
Hadi buyurun cenaze namazına. Yoldalar, hiçbir yere gitmeyin, geliyoruz diyorlar.
Kardeş, gel gel. Sen bu apartmanın bekçisi misin?
Evet.
Ha, bu Nilay Hanım var. Üçüncü katta oturan. O hala otoparkta mı?
Apartmanda Nilay Hanım diye biri yok ki.
Ne? Nasıl olur canım? <laughs> Anahtarları bende. Şimdi bu otoparkta böyle bir kırmızı üstü açık spor bir araba var. <laughs> Orada duruyor mu?
Yo, yok öyle bir araba.
Allah! Allah! Arabayı çaldılar! Hırsız var! Hırsız var! Hırsız var! Lan!
Taksi geliyor mu?
Bir dakika içinde burada. Oh, çok şükür. <laughs> Abi neredesin? Arabayı valeye falan vermedin değil mi? <laughs> Arabaya ne oldu? <laughs> Aa, çünkü Ömer saçma bir şey duydum ben. <laughs> Çalındı. Yok doğru duymuşum. Ne diyorsun lan sen? Nerede arabam? Eşek, pis, it, kim çaldı?
Annem gece iptal.
Aa!
Ama yok. Acı bir kaybımız var. Duymuyor musun? Emir'in canından can koptu şu an.
Allah! Doyamadım! Doyamadım gitti!
İlk fırsatta babanı ekip gidiyorum o gazinoya.
Anne boş ver. Bak Emir'in araba çalındı. Ortamlar kötü. Hayır, içkili yer tatsız bir şey olur. Babam duyar, hepimize hücre hapsi verir. İçkili yer diyorum da sen simitle viski mi içiyorsun?
Ama sor, niye böyle içiyor Nursel?
4 tane karaciğeri falan var kesin. Ondan böyle içiyor Nursel.
Dün gece gidemedim ya, kafaya taktım. E tabii Nursel güzel, Nursel sarışın, Nursel'in beyi zengin. Kısmet olmasın, gelinine bir para yapıştıramasın Nursel. Dur sen dur.
Fırsat kolluyorum ben.
Saçı da sanki sarı gibi de böyle kumrala bakan bir kızıla çalıyor.
Röfle yaptıran adamın saç tarifine bak ya. Gitti bebeğim. Komiserim içim yanıyor benim.
Ağız burun daha küçük.
Ağzını burnunu kıracağım ben senin. Bir dakika ya. Daha da kötüsünü yapacağım. Gülistan Hanım'a her şeyi anlatacağım.
Emirim, beni öldür ama onu yapma. Ölüm anlık bir şey ama Gülistan'a söylersen her gün ölürüm. Hem de işkenceyle.
Resme bak, resme, resme bak. Kaşı nasıldı, gözü ne renkti mesela?
Gözü açık renk. Kaşları da biraz uzatalım. Uzat, uzat. Ha. Ha, oldu gibi lan sanki.
Tülay lan bu.
Hadi be. Evet. Bilinçaltı işte, ne yapacaksın?
Gerizekalı. Dün gece hiç kadının suratına bakmadın mı?
Karanlıkta öyle bir gideri vardı ama başka bir şey hatırlamıyorum. Ne olur Gülistan'a söyleme. Ahmet, ya şu Emir'le konuş da Gülistan'a söylemesin lan. Ha, ben sete geldim. Kapının önündeyim, çık da bir konuşalım. Ya cana geleceğine mala gelsin ya. Sonuçta bir arabadır nedir ya? Ya Gülistan beni iple boğacak. Hadi.
Ben arabayı geri vermeye geldim. O adam dizide oynuyor dediler. Ara tara seti buldum.
Gece niye kaçtın?
Aa, ben otoparka bir girdim. Hih, kocamın arabası seyahatten dönmüş. Gazladım çıktım. Turladım döndüm yoksun.
Senin verdiğin anahtar kapıyı niye açmadı peki? Sahtekar!
Açar. Üçüncü kat dedim.
Çıktım, giriş 2-3.
Giriş birinci kat sayılmaz ki.
Bizim inşaatlarda sayılıyor.
Uf, ah, okey. <laughs> Amirim nereye imzalıyorum?
Şurayı.
Okey. <clears throat> Araba için teşekkürler. Okey, bay bay.
Davacı olacağım. Ah kafam ya.
Ah kafam, ah!
Amirim ben şunu imzalayıp hastaneye gidebilir miyim?
Amirim ben de imzalayıp çıkabilir miyim Nilay Hanım'dan sonra?
Hilal geri zekalı. Ayrıca o araba olmadan süper tipsizmişsin ha.
Bekleyin, sizin daha işiniz var. Buyurun.
Ne bekliyoruz ya?
Hilal Hanım'ın eşi şikayet için geliyor.
Kim?
Karımın kafasını sen mi yardın?
Beyefendi, Çıkarmayın buradan.
Bırak kardeşim!
Bırak!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.